Mehmet Haberal Bey de teşrif ettiler. Hoş geldiniz, onur verdiniz.
Silahlıktaki kaman çıkmazsa uğru olmaz yere.
Türkiye'nin ileri gelen iş insanlarından Koç Holding Başkanı Rahmi Koç, Seymenbaşı ilan edildi. Koç için Ankara Konağı'nda özel bir tören düzenlendi. Törene Profesör Doktor Mehmet Haberal, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar, siyasiler, iş insanları, gazeteciler, Koç'un torunları, ailesi ve yakın çevresi katıldı. Açış konuşmasını Ankara Kulübü Derneği Genel Başkanı Doktor Metin Özaslan yaptı.
Koç ailesiyle ve Koç grubuyla Ankaralılar olarak, bu ülkenin vatandaşları olarak gurur duyuyoruz.
Rahmi Koç'a Seymenbaşı beratı takdim edildi.
Seymenliğin kutlu olsun. Sayın misafirlerimiz, programımız devam ediyor. Seymenbaşımız Sayın e, Rahmi
Koç kendisine verilen bu unvanla Ankara ile olan bağını daha da kuvvetlendirdi.
Seymenlik geleneği aynı zamanda bir yaşam felsefesidir ve milli bir duruştur. Şahsıma tevdi edilen Seymenbaşı unvanının ehemmiyetinin idrakındayım. Bizler her ne kadar İstanbul'da yaşıyorsak da Ankaralı bir aileyiz. Bu ünvanı ve mutlu anı kalbimde ömür boyu taşıyacağım.
Sonrasında çiçek ve şiltesi takdim edildi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Rahmi Koç'u tebrik ederek uğurladı.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Şeref verdiniz.
İnanın ya, hakikaten çok mutlu oldum sizi gördüm.
Sağ olun. Sağ olun. Var olun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bekleriz. İstanbul'da bekleriz.
İnşallah, inşallah. Ben dünyaya diyorum ki dünya bilesin ki sende bir Türkiye var. Bu kadar.
Evet.
Bunun ötesi yok. Bu ülke bizim. Allah'a çok şükür. Onun için bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşlar, aziz şehitlerimizi her zaman, her an rahmetle, şükranla anarım. Bugün buradaysak, bunu yaptıysak bu ülke olduğu için yapıyoruz.
Evet, aynen. Aynen.
Onun için hepimizin müşterek bir şey.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Görevimiz ne? Bu ülkeye hizmet etmek, bu ülkeye eserler kazandırmaktır.
Kesinlikle haklısınız.
Bunu yapıyoruz. Bu kadar.
Kesinlikle.
Hiç ötesi yok. Geçen sene yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört dünyayı İstanbul'a getirdim.
Evet.
doksan yedi ülke, tamam mı?
Biliyoruz.
doksan yedi ülke ve giderken dediler ki demek ki kongrelerde böyle yapılabiliyormuş. Demek ki işte Türkiye bu dedi.
Çok büyük hizmetleriniz var başkanım.
Evet. Bu kadar. Çok şükür.
on yıl kadar önce sizin onurunuza bir gece düzenlemiştik. Hatırlıyor musunuz?
Ne abi ya, çok teşekkür ederim. Ama şimdi hakikaten ülkemiz bunu hak ediyor. Bizim görevimiz, çok şükür Allah'a ki bu ülkenin ay yıldızı bayrağını dünyanın her yerinde en tepede dalgalandırıyoruz.
Ve dünyada bir takım ilklerin altına bu ülkeden imza atıyoruz. Türkiye bu.
Özaslan ve ATO Başkanı Gürsel Baran da organ naklindeki ilkleri ve dünyayı ülkemizde buluşturan kongrelere ev sahipliği yapan Haberal'a teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim. Burada. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ne mutlu ki ülkemiz var ve görevimiz bu ülkemize hizmet etmek, eserler kazandırmak ve ay yıldızı bayrağını dünyanın her yerinde en tepede dalgalandırmak.
Çok teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ederim.